Haça gerilme. Bir insanın gerçeği anlaması için yüreğinde gerçeğe istek duyması ve ne pahasına olursa olsun dürüstçe davranıp onu kabul etmesi gerekir. Dindar birinin dinsel konulardaki görüşünü değiştirmesi öyle kolay ve her insanın yapabileceği bir iş değildir. Bunu yapmak çok acı verse de sonuçta çok yararlıdır. Mesih'in söylediği gibi gerçeği bileceksiniz ve gerçek sizi özgür kılacak. Yuhanna bölüm 8 ayet 32. Tanrı'ya gerçeği açıklaması için dua ederken gerekirse her şeyden vazgeçmek için de hazır olmak gerekir. Unutmayalım ki Tanrı gerçeği arayan ve kendisinden dileyenlere her zaman vermeye hazırdır. Kutsal kitabın değiştirilmediğini gördükten sonra Mesih İsa'nın ölümüyle ilgili neler söylediğine bir bakalım. Mesih İsa'nın ölümü gerçek midir? Mesih İsa'nın ölümünü doğrulayan birçok kanıt var. Eski Ahit. Yahudilerin kutsal kitabı olarak bilinen Eski Ahit, Mesih'in ölümünden söz eder. Mesih'in ölümüyle ilgili birçok peygamberlik sözlerini içerir. Yahudiler bu peygamberlik sözlerini yalanlamazlar. Hatta din adamları bu peygamberliklerin Mesih'le ilgili olduğunu kabul ederler. Ama gerçek Mesih'in geldiğine inanmazlar. Hatta İsa Mesih'in bir sahtekar olduğunu söylerler. Mesih geldiğinde onu kabul etmeyecekleri ve onu red edecekleri gerçeği bile kendi peygamberleri tarafından önceden bildirilmişti. Mesih İsa'nın ölümüne işaret eden Eski Ahit'teki bazı peygamberlik sözlerini yakından inceleyelim. İlki, Mesih'in gelişinden 700 yıl önce yazılmış olan Yeşaya peygamberin kitabının 53. bölümündedir. Bu bölümde Tanrı'nın onun vasıtasıyla gücünü göstermesine rağmen Yahudi halkının ona inanmayacağı yazılıdır. Issız ve kurak bir dünyanın ortasında Tanrı'nın beğenisini kazanan kişinin o olmasına rağmen Yahudiler ona özlem duyup onda çekici bir şey bulamadılar. Sadece çekici bir şey bulmamakla kalmadılar, onu hor görüp red ettiler. Peygamber Yeşaya Mesih'le ilgili bu kadar açık yazmış olmasına rağmen Yahudiler onun başkaları için acı çektiğini kabul etmiyorlar.
Aslında hastalıklarımızı O üstlendi, acılarımızı O yüklendi. Bizse Tanrı tarafından cezalandırıldığını, vurulup ezildiğini sandık. Oysa bizim isyanlarımız yüzünden onun bedeni deşildi. Bizim suçlarımız yüzünden o eziyet çekti. Esenliğimiz için gerekli olan ceza ona verildi. Bizler onun yaralarıyla şifa bulduk. Hepimiz koyun gibi yoldan sapmıştık. Her birimiz kendi yoluna döndü. Yine de Rab hepimizin cezasını ona yükledi. Yeşaya bölüm 53 ayet 4'den 6'ya kadar. Burada herhangi bir yorum yapmak gerekmiyor. Çünkü bu ayetler Tanrı'nın insanlığa en kısa ve öz olan kurtuluş mesajıdır. Yeşaya 53. bölümün devamında Mesih'in suçlama ve yargılamalara sessiz kaldığını ve çarmıha gönüllü olarak gittiğini öğreniyoruz. Bu konu hakkında İncil bölümlerinde de aynı şeyler yazılıdır. Yeşaya peygamber tarafından 700 yıl evvel yazılmış olan bu olaylar Mesih'in hayatında gerçekleşti. Gerçi Yahudiler onu bir haydut gibi, yani her çarmıh suçlusuna yapıldığı gibi ya diğer suçlularla aynı çukura gömerek ya da vahşi hayvanlara yem olmak üzere yok etmeyi planlıyorlardı. Fakat Tanrı onun zengin birinin mezarına gömülmesini öngörmüştü. Bu olay İncil bölümlerinde yazılmış olduğu gibi gerçekleşti. Söz edilen zengin ve değerli insan Arimatyalı Yusuf'tu. Bu olay Matta 27. bölümde, Markos 15. bölümde, Luka 23. bölümde ve Yuhanna 19. bölümde yazılmıştır. İsa Mesih'in dünyadaki yaşamı şu sözlerle tarif ediliyor. Çünkü o hiç haksızlık etmedi ve ağzından hileli bir söz çıkmadı. Bu anlatım onun günahsızlığını ve kusursuzluğunu vurguluyor. Dirilişte evvelce şöyle bildirilmişti. Soyundan gelenleri görecek. Ruhsal anlamda, yani ona iman edenlerden söz ediliyor ve günleri uzayacak. Canını feda ettiği için gördükleriyle hoşnut olacak. Bu bölümün başka önemli anlatımı ise başkaları için canını feda etmesini içermesidir. Örneğin Rabbin doğru kulu kendisini kabul eden birçoklarını aklayacak, çünkü onların suçlarını o üstlendi. Daha sonra şunu okuyoruz. Başkaları için canını feda etti. Suçlularla bir sayıldı. İki haydutla beraber çarmıha asılmakla bu gerçekleşti. Birçoklarının günahını taşıdı. Çarmıhtayken bile başkaları için dua etti. Bu bölümde anlatılan olaylar Mesih'in bizim yerimize çarmıhta öldüğüne dair kesin kanıttır. İnanmayan Yahudiler bu ayetleri nasıl görüyorlar?
Milattan sonra 1000 yıllarına kadar Yahudi yorumcular bu ayetlerin Mesih'le ilgili olduğunu kabul ediyor ama onun hala gelmediğine kanaat getiriyorlardı. Ne var ki Yahudi yorumcular bu ayetleri okuyan halkın sorgulamaya başladığını ve onlara verecek cevapları olmadığını görünce yorumlarını değiştirmeye başladılar. Bu bölüm ne dinsel ayin ve okuma saatlerinde ne de yorumlarında bulunur. Yahudi bir iş arkadaşımın bana verdiği Tevrat'ın bir yorumu kitabında Yeşaya'nın yazdıklarıyla ilgili çok yorum olmasına rağmen 53. bölümle ilgili tek bir yoruma yer verilmemiştir. Çünkü bu bölüm kendilerine vaat edilen Mesihlerini red edip ölümünü istediklerinin kesin kanıtıdır. Eski Ahit'teki diğer peygamberlikler. Eski Ahit'te Mesih'in ölümüyle ilgili daha birçok peygamberlikler bulunur. Mesih'ten 1000 yıl önce yaşamış olan Davut peygamberin yazdığı 22. mezmurda Mesih'in ellerinin ve ayaklarının delineceği gerçeğine değiniyor. İyi biliniyor ki bu olay Davut'un başına gelmedi. Ama Mesih çarmıha gerilirken elleri ve ayakları delindi. Aynı şekilde çarmıhtayken susadığında kendisine sirke verildiği 69. Mezmur 22. ayet ve Yuhanna bölüm 19 ayet 28 ve 30'da yazılmıştır. Romalı askerlerin Mesih'in elbiselerini aralarında paylaştıkları ve elbiselerine kura çektikleri İncil yazarları tarafından kayıtlara geçirildi. Bu olay da Davut Peygamber 22. mezmurda Mesih'ten 1000 yıl evvel yazmıştı. Mesih İsa gelmeden 400 sene önce Zekeriya peygamber onun böğrünün mızrakla delineceğini yazar. Zekeriya bölüm 12 ayet 10'da yazar. Bu olay bir Roma askeri tarafından İsa çarmıhta asılıyken öldüğünden emin olmak için gerçekleştirildi. Yuhanna bölüm 19 ayet 33-34 Eski Ahit Mesih İsa'nın haçtaki ölümünü ve bununla ilgili birçok olayı detaylı bir şekilde yazar. Daha önce söylenenler tamı tamına yerine geldi. Çünkü kutsal kitabın yazarı her şeyin başına ve sonunu önceden bilen Tanrı'dır. Eski Ahit'te birçok kişinin yaşamı ve anlatılan bazı olaylar Mesih'in ölümüne işaret ve tasvirdir. Bu olaylar gerçekleşmiş ve yaşanmış olaylardır. Bunları yakından incelediğimizde Mesih'in bize kurtuluş sağlayan ölümünün gerçeği dikkatlerden kaçmaz.
En iyi örnek kutsal kitapta Yaratılış bölüm 22'de yazılmış olan İbrahim'in oğlunu kurban etme hikayesidir. Tanrı sözüne itaat eden İbrahim oğlunu kurban etmek istedi. Kurbanın sunulacağı yere doğru giderlerken kendisinin kurbanlık olduğunu bilmeden "Baba, işte ateş ve odun ama kurban nerede?" diye soran oğluna İbrahim, "Kurbanı Tanrı sağlar oğlum" diye cevap verir. Kurban sunma yerine vardıklarında oğlunu bağlayıp sunağa yatırdı ve onu kurban etmek üzereyken Tanrı'nın meleği ona yukarıdan seslenip "İbrahim, İbrahim, çocuğa dokunma" dedi. İbrahim Tanrı'ya olan mutlak sadakatini ve güvenini gösterdi. İbrahim etrafına bakındığında çalılıklara bağlı bir kurbanlık koç gördü. Bunu alıp oğlunun yerine kurban etti. Bu gerçek hikaye bize bir kurtarıcının gerekliliğini anlatıyor. Kurbanlık koç gerçek kurtarıcıya sadece bir örnek ve işaretti. İbrahim için oğluna karşılık bir koç kurban etmek ne pahalı ne de büyük bir işti. Ne de olsa İbrahim zengin bir adamdı. Kurbanlık koçu ödemesine gerek kalmadı. Çünkü Tanrı ona bu kurbanlığı vermişti. Koç gerçek kurtarıcıya bir işaretti. Kutsal kitap açıkça hiçbir hayvanın kanı bizi günahlarımızdan ve suçlarımızdan arındıramaz. İbraniler bölüm 10 ayet 4'te öyle diyor. Yahudiler yüzyıllarca milyonlarca hayvanı kurbanlık olarak sundular. Ama vaftizci Yahya Mesih'i işaret ederek işte dünyanın günahını ortadan kaldıran Tanrı kuzusu dedi. Yuhanna bölüm 1 ayet 29. Diğer tüm kurbanlıklar gerçek kurtarıcı Mesih İsa'ya işaretti. Başka bir örnek de fısıh kurbanıdır. Tanrı halkı olan İsrail'i Mısır'dan çıkartmaya karar verdiğinde Musa'ya önemli talimatlar vermişti. Tanrı Musa'ya her ailenin kusursuz bir kuzu kesmesini ve kanını kapı eşiklerine ve üst kirişe sürmesi gerektiğini söyledi. Tanrı Mısırlıları ilk doğanlarını öldürmekle cezalandırırken kapısına kurbanlık kuzunun kanını sürenlere dokunmadı. Tanrı Musa'ya kapılarına kanı sürenlere ölüm meleği dokunmayacak, ilk doğanlarını öldürmeyeceğini söyledi. Bu gerçekten de böyle oldu ve İsa Mesih'in ölümü de bizim kurtuluşumuzun temeli olduğuna işaretti. Eski Ahit'te bunun gibi birçok örnek var. Özetle şöyle söylenebilir. Eski Ahit Mesih'in ölümünü Yeşaya'nın 53. bölümünden çok açık kanıtlarla ve diğer örnek anlatımlarla haber veriyordu.
İncil Yeni Ahit. İncil bize Mesih'in çarmıhta öldüğünü ve üçüncü gün dirildiğini öğretir. Mesih bunun böyle olacağını daha önce öğrencilerine söylemişti. Burada aktaracağımız İncil'in Matta bölümünden ayetler bize bu konuda bilgi veriyor. Ayrıca İncil'in diğer bölümleri de bu konudaki gerçekleri onaylıyorlar. Bundan sonra İsa kendisinin Yeruşalim'e gitmesi, ileri gelenler, başkâhinler ve din bilginlerinin elinden çok acı çekmesi, öldürülmesi ve üçüncü gün dirilmesi gerektiğini öğrencilerine anlatmaya başladı. Matta bölüm 16 ayet 21. Celile'de bir araya geldiklerinde İsa onlara, İnsanoğlu insanların eline teslim edilecek ve öldürülecek ama üçüncü gün dirilecek dedi. Öğrenciler buna çok kederlendiler. Matta bölüm 17 ayet 22 ve 23. İsa Yeruşalim'e giderken yolda 12 öğrencisini bir yana çekip onlara özel olarak şunu söyledi. Şimdi Yeruşalim'e gidiyoruz. İnsanoğlu başkâhinlerin ve din bilginlerinin eline teslim edilecek. Onlar da onu ölüm cezasına çarptıracaklar. Onunla alay etmeleri, kamçılayıp çarmıha germeleri için onu öteki uluslara teslim edecekler. Ne var ki o üçüncü gün dirilecek. Matta bölüm 20 ayet 17 ve 19. Aynı bölümün 28. ayetinde ayrıca Mesih kendisinin bu nedenle dünyaya geldiğini, hizmet edilmeye değil, hizmet etmeye ve birçokları için canını fidye olarak vermeye geldiğini söylüyor. Daha birçok İncil ayetinde Mesih öğrencilerine öleceğini ve üçüncü gün dirileceğini ve hatta nerede ve nasıl öleceğini bile önceden söylemişti. İsa bütün bunları anlattıktan sonra öğrencilerine 2 gün sonra Fısıh Bayramı olduğunu biliyorsunuz dedi. İnsanoğlu çarmıha gerilmek üzere ele verilecek. Matta bölüm 26 ayet 1-12. Çok ilginçtir ki Mesih'ten aşağı yukarı 600 sene evvel yaşamış olan Daniel peygambere Mesih'in ne zaman öleceği vahyedilmişti. Daniel bölüm 29 ayet 26. İncil'in her dört yazarı da Mesih'in Yahudi din bilginlerinin ve Roma yetkililerinin önüne çıkarıldığı, çarmıh ölümüne mahkum edilip öldürüldüğüne tanıklık ederek bu konuyu detaylı olarak yazmışlardır.
Matta bölüm 26 bölüm 27, Markos bölüm 14 bölüm 15, Luka bölüm 22 bölüm 23, Yuhanna bölüm 18 bölüm 19'da o okuyan herkes gelmiş olan çarmıha gerilip öldürülen ve dirilenin kesinlikle Mesih olduğunu anlar. İsa'nın annesi Meryem çarmıha gerilme anında oradaydı ve öldürülenin kendi oğlu İsa olduğunu iyi biliyordu. Mesih İsa'ya çok yakınlığıyla bilinen İncil yazarlarından Yuhanna da oradaydı. Her şeyi gözleriyle gördü. Olayların tümüne tanık oldu. Mesih'in çarmıhta söylediklerini ondan başkası asla söyleyemezdi. Söylediği ilk şey, "Baba onları bağışla çünkü ne yaptıklarını bilmiyorlar." Luka bölüm 23 ayet 34. Yahuda bunu söyleyemezdi. İsa ile beraber çarmıha asılan iki hayduttan tövbe edip iman edene Mesih'ten başkası, sana doğrusunu söyleyeyim, sen bugün benimle birlikte cennette olacaksın diyemezdi. Bunu ancak Mesih söyleyebilirdi. Ve son olarak çarmıhta söylediği şey, "Baba ruhumu ellerine bırakıyorum." Luka bölüm 23 ayet 46. Her ciddi ve gerçeği arayan kişi İncil'in her dört bölümünde yazılan olayları okuduktan sonra Mesih'in çarmıh ölümünün gerçeği konusunda artık şüpheye düşmez. Besbelli ki öğrenciler bu ölüm hikayesini uydurmuş olamazlar. Öğrenciler onun ölümünden dolayı çok kederli ve üzgündüler. Ta ki dirildiğini duyup onu görünceye kadar. Mesih dirildikten sonra 40 gün süreyle birçok kez öğrencilerine görünerek ölümden dirildiğine dair kesin ve gerçek kanıtlar gösterdi. Ölümü hakkında kimsenin şüphesi yoktu. Ama İsa Mesih onlara gerçekten dirildiğini ispatlamak istiyordu. Bu gerçekler İncil'in her dört bölümünde de yazılıdır. İncil'in Luka bölümünde 24. bölümde ayet 44 ve 48'de İsa dirilişinin eski ahitte yazılı peygamberlik sözlerinin yerine gelmesiyle de ilgili olduğunu söylüyor. Bu olay tüm uluslara duyurulacak olan müjdenin çekirdeğini oluşturacaktı. İsa dirildiği günün akşamında öğrencilerine görünerek size esenlik olsun deyip ellerindeki çivi izlerini ve Romalı asker tarafından mızrakla delinmiş böğrünü gösterdi. Yuhanna bölüm 18 ayet 19 ve 20. Bununla da kendi yerine bir başkası değil, haçlanmış olanın ta kendisi olduğunu ispatlıyordu.
Mesih'in haçta öldüğüne dair kısaca ispatlar. 1. Mesih'in ölümünden söz eden birçok eski ahit peygamberlikleri var. 2. Mesih öğrencilerine daha önce birçok kez ölüp dirileceğini söyledi. 3. İncil'in her 4 bölümü onun ölümünü detaylı anlatmışlardır. 4. Mesih dirildikten sonra öğrencilerine çarmıhta neden ölmesi gerektiğini anlatmıştır. Böylece bu önemli ve gerçek olay hakkında tereddüt ve şüpheler olmamalıdır. Aranan hataya cevap. Birçok kişi Tanrı Mesih'i neden kurtarmadı diyerek bir hata, bir kusur ararlar. Mesih bu kötü insanlar tarafından yenilgiye mi uğradı? Böyle bir soru sorulabilir mi? Eğer Mesih başkaları tarafından zoraki bir muameleye tabi tutulmuş ve yenilgiye uğramış olsaydı bu soruyu sorma hakkı doğardı. Ama daha önce de denildiği gibi İsa Mesih öğrencilerine birçokları için canını fidye olarak vermek üzere gönüllü olarak geldiğini zaten önceden bildirmişti. Tabii ki isteseydi kendisini kurtarabilirdi. Kendisini ele veren öğrencisi Yahuda İskariot askerlerle İsa'yı tutuklatmak üzere geldiğinde onu savunmak isteyen öğrencilere Baba Tanrı'dan kendisini tutuklamak isteyenleri yok etmek üzere kendisine yardımda bulunsunlar diye tümen tümen melek isteyebileceğini söyledi. Ama kendisini savunsaydı onunla ilgili peygamberlikler nasıl yerine gelecekti? İsa öğrencilerine ama böyle olması gerektiğini bildiren kutsal yazılar o zaman nasıl yerine gelir? Matta bölüm 26 ayet 54. Gerçekten Mesih isteseydi onları tek kelimeyle etkisiz hale getirebilirdi. İncil'in Yuhanna bölümünde şöyle okuyoruz. Böylece Yahuda yanına bir bölük askerle başkâhinlerin ve Ferisilerin gönderdiği görevlileri alarak oraya geldi. Onların ellerinde fenerler, meşaleler ve silahlar vardı. İsa başına geleceklerin hepsini biliyordu. Öne çıkıp onlara kimi arıyorsunuz diye sordu. Nasıralı İsa'yı diye karşılık verdiler. İsa onlara benim dedi. Ona ihanet eden Yahuda da onlarla birlikte duruyordu. İsa benim deyince gerileyip yere düştüler. Şüphesiz böyle bir ortamda isteseydi kendisini kurtarabilirdi. Kendisini çarmıh ölümünden kurtarmak istememesi görenleri de şaşırtıyordu. Tanrı ondan hoşnut olsaydı onu ölümden kurtarırdı diyorlardı. Yine eski ahitte Mesih'ten 1000 yıl önce yaşamış olan Davut peygamber onunla ilgili şöyle bir peygamberlikte bulunuyordu. Beni gören herkes alay ediyor. Sırıtıp baş sallayarak diyorlar ki sırtını Rab'be dayadı, kurtarsın bakalım onu. Madem onu seviyor yardım etsin.
Mezmur 22. bölüm ayet 7-9. Buna rağmen Mesih kendisini çarmıh ölümünden kurtarmak istemedi. Çünkü gönüllü olarak çarmıh ölümüne gitmesi için çok geçerli sebepleri vardı. Rab Mesih göklerden bildiriyor. Diri olan benim. Ölmüştüm ama işte sonsuzluklar boyunca diriyim. Vahiy bölüm 1 ayet 18.